Merhaba Yozgat TV ekranlarından hepinize iyi günler sevgili izleyenler. Bugünkü yayın konuğumuz AK Parti Yozgat Belediye Başkan aday adayı Ahmet Koçak. Ahmet Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ahmet Bey, AK Parti'den Yozgat Belediye Başkanlığı görevine aday adaylığı müracaatınızı yaptınız. Müracaat eden 5 kişiden birisiniz. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum bizi misafir ettiğiniz için. Ben 1965 Aydıncık doğumluyum. İlkokul Aydıncık'ta, sonra İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Sonra Eğitim Fakültesini bitirdim. 7 yıl öğretmenlik, okul müdürlüğü yaptıktan sonra öğretmenliğe başladım. Öğretmenlik mesleğinde de belli bir süre devam ettikten sonra 1994 yılında Refah Partisi'nden Aydıncık Belediye Başkanı oldum. Bir dönem belediye başkanlığı yaptım. Daha sonrasında özel sektörde yöneticilik, yeniden Özel İdare Kültür Müdürlüğü Kahramanmaraş'ta, Çorum'da ve 2014'ten beri de Yozgat Aydıncık ilçesinde belediye başkanı olarak görevime devam ediyorum. Tabii biz belediyeciliği yaparken sadece bu fiili olarak belediyecilik değil, teorik olarak da aynı zamanda bu süre içerisinde kent, çevre ve yerel yönetimler alanında da yüksek lisansımı tamamladım. Devam ediyorum inşallah.
Peki Ahmet Bey, hali hazırda Aydıncık Belediye Başkanlığı görevini yürütmektesiniz. Yozgat merkezden aday olma sebeplerinizden bize biraz bahseder misiniz?
Evet, biraz önce belirttiğim gibi 3 dönem Aydıncık'ta belediye başkanlığı yaptık. Aydıncık'ta yaptıklarımız malumunuzdur. İşte Yozgat'ın da malumudur. Gerçekten Aydıncık'ın çehresini değiştirecek projelerle şu an geldiğimiz noktada 212 konut, işte yollarıyla, hastanesiyle ve kanallarıyla, doğalgazıyla Aydıncık'ı belli bir yere taşıdık, bir vizyon oluşturduk. Aydıncık'a geldiğimizde şunu demiştik biz. Bir master plan hazırladık ve dedik ki bir yol haritamız olmalı. Yani insanın nereye gideceğini bilmedi miydi bir yere varamaz. Aydıncık için de biz dedik tarım alanında gelişeceğiz ve bununla ilgili çalışmaları yaptık. Şimdi ovanın sulaması ile ilgili projelerimiz devam ediyor. Çekerek Barajı'ndan sulama ile ilgili çalışmalar son safhaya geldi. Belli bir 17 kilometresi yapıldı. Kümbet Ova'nın sulamasıyla belli bir yere gelecek. İşte turizmde kalkınacağız dedik. El sanatlarında kalkınacağız dedik ve Kazankaya Kanyonu'nu, Haceş Müze Evi'ni, bunun yanı sıra yine amatist taşı işlemeciliğini, sanat atölyesini devreye koyarak Aydıncık olarak dedik ki huzur kenti ve sanat kenti Aydıncık ve tarımla kalkınacak bir Aydıncık dedik. Bir rota çizdik ve bu şekilde çalışmalarımızı sürdürdük. Bu herkese, kamuoyunun malumudur. Bu düşüncelerle, bu deneyimle dedik ki Yozgat'ımıza da daha üst seviyede, Hizmet edelim. Yani bir üst lige taşıyalım. Nihayetinde biz de Yozgat'ın bir ilçesiyiz. Yozgat merkez babadır. İlçeler evladı gibidir. Bütün Yozgat'ı kapsayacak projelerle Yozgat'ımızın daha iyi gelişmesi için, daha kalkınması için aday olduk. Böylesine bir düşünceyle. Yani şunu demek istiyorum. Biz ne yapacağız? Öncelikle Yozgat'ın bir nereye gideceğinin haritasını çizeceğiz. Yol haritamız ne olacak? Mesela Antep'le ilgili bir düşünce var. Antep'teki çalışmalarda şu şekilde. Adamlar yol haritasını çizmişler. Bir demişler. Biz sanayide kalkınacağız. İki, işte turizmde kalkınacağız. Üç, yeme içme kültüründe, gurme alanında kalkınacağız demişler. Yol haritası çizilmiş. Gelen başkan, vali, vekil ya da başka bir değiştikçe yol haritası değişmiyor. Gelenler bu yol haritasına göre çalışmalarını sürdürüyor. Biz de ilk olarak dedik bütün ilçeleri, bütün sivil toplum kuruluşlarını, basınımızı, herkesin dahil olacağı bir yol haritası belirleyip bu yol haritasına göre Yozgat'ı Anadolu'da, Türkiye'de önde olan iller seviyesine çıkarmak için bu düşünceyle aday aday olduk.
Peki Ahmet Bey, Yozgat Belediye Başkanı olmanız halinde Yozgat'ın belediye hizmeti olarak nelere ihtiyaç olduğunu biliyor musunuz? Bunun için bir proje geliştirdiniz mi?
Şimdi öncelikle Yozgat'ın benim gördüğüm bir trafik sorunu var. Park sorunu var. Bununla ilgili Yozgat'ı çevre yolu yaparak Yozgat'ı biraz daha sadece bu iki dağın arasında değil, daha geniş bir alana yaymak. Özellikle çevre yoluyla. Diyelim ki Çorum'da, Kırıkkale'de ikinci, üçüncü çevre yolları yapıldı ama Yozgat bir çevre yoluna henüz kavuşmadı. Özellikle Yozgat'ın bu dar alandan, sıkışmış alandan ya da sadece lise caddesine hizmetten değil, bütün şehrin her yanını kapsayacak şekilde bir takım projeler yapılarak bu trafik ve ulaşım hizmetlerinin öncelikle rahatlatılması gerekiyor. Yani biz de geldiğimizde görüyoruz ki trafikte bir takım sorunlar var. Bunun yanı sıra konut ve konut fiyatlarında büyük şey var. Arsa maliyetleri çok fazla. Bu nedenle şehri biraz daha açacak bu çevre yoluyla birlikte bu konut ihtiyacını karşılayacak bir takım projelerle tabii hayata geçireceğiz. Sadece tarihi dokuya dokunmayacağız ama. Yani mutlaka Yozgat'ın bu tarihsel dokusu, büyük cami ve çevresindeki yerlerin o tarihsel hafızayı korumamız gerekiyor. Yani yerinde dönüşüm yapıp işte binaları yıkıp, tarihi binaları yıkıp üstüne kentsel dönüşüm devasa binalar değil. Şehrin yani biraz daha toprağa yakın olmasını, yani büyük binalardan ziyade daha yayılarak alanımız geniş çünkü Çamlığın arkası olsun, diğer yerler olsun geniş alanlarımız var. Hazine arazilerimiz var, işte meralarımız var. Yani buraları değerlendirerek yani Yozgat'ı nefes aldıracak bir düşüncedeyiz inşallah.
Peki son olarak belediye başkanı olmanız halinde ilk 100 gün içerisinde Yozgat'ta yapmayı planladığınız bir proje var mı? Varsa bunlardan bize bahseder misiniz?
Şöyle ki yani öncelikle şunu diyeyim. Bir yere gittiğinizde bu sizin kurumunuz da olsa, belediye de olsa, bir işletme de olsa üç şeyi yönetiyorsunuz. Birincisi bu sac ayağı gibidir. Birincisi parayı yönetiyorsunuz, finansı. İkincisi insanı, üçüncüsü işi yönetiyor. Öncelikle finans alanında, iş alanında ve insan kaynakları, personel alanında iyi bir ekip kurarak bunun harekete geçmesini sağlayacağız. İkincisi, bütün paydaşların katılacağı bir katılımla, yani sivil toplum kuruluşları, işte valilik, üniversite, bilim adamları, Yozgat'a kafa yormuş, emek vermiş insanların bir araya gelerek bir master plan oluşturacağız. Yozgat nereye gidecek? Yani bir yol haritası çizeceğiz. İlk 3 ayda işte ya da 100 günde şunu yapacağız değil de biz bütün paydaşlarla özellikle bir yol haritası oluşturacağız. Biz Yozgat'ı nereye taşıyacağız? Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Ortak akılla yönetmeye çalışacağız inşallah. Hedefimiz bu.
İnşallah diyelim. Öncelikle Ahmet Bey, Merhaba Yozgat TV ekranlarına konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum. Çıktığınız yolda başarılar diliyorum. Yayınımızı burada sonlandırıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz katılımlarınızdan dolayı.
Sağ olun. Biz de size iyi yayınlar diliyorum. Başarılı çalışmalarınızın ilerlemesi dileğiyle.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Başarılar.